Miraç T V kanalımdan herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Yasak Elma dizisi sevenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yıldız Çağatay birbirlerine düşman olacak. Yıldız artık Halitcan'ı Çağatay'a göstermeyecek. Çağatay bunun üzerine sinirlenip dava açacak, çocuğunun velayetini almak isteyecek. Yıldız sinirlenip hemen planlar yapmaya başlar. Ömer ise ateş ederek ortalıktan kaybolur. Çağatay ve Kumru hep korku içinde yaşar, Ömer ise Kumru ile Çağatay'ı hep gizli gizli takip eder. Doğan ise Yıldız'la evlenmek için plan yapmaya başlar. Çağatay'dan intikam almak için Yıldız'ı kullanacak. Fakat Yıldız gerçekleri görüp Doğan'dan uzak duracak. Evet arkadaşlar, sizce Doğan Yıldız'la evlenebilecek mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.